Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Coğrafya dersinde dünyanın yıllık hareketiyle anlatmaya devam edeceğiz konularımızı. Ben Ümraniye Birikim Şubesi'nden coğrafya öğretmeni Rabia Vural. Geçtiğimiz derslerde sizlere dünyanın günlük hareketini ve dünyanın şeklinin sonuçlarından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise dünyanın yıllık hareketinin sonuçlarından bahsedeceğiz. Genellikle günlük hareketin sonuçlarını anlatırken şöyle bir şeyden bahsedelim. Soru size günlük hareket dediyse parantez içine mutlaka bir 24 saat yazın. Onu size yazdırmamın sebebi şudur. 24 saat yazdığı zaman orada oluşabilecek olayların 24 saatlik sürede olduğunu kafanızda mukayese edebiliyorsunuz. Ya da dünyanın yıllık hareketiyle ilgili bir soru çıktı karşınıza. Onun yanına 365 gün 6 saatlik bir süre yazabilirsiniz. Yani bu sizin zihninizin onu daha geniş bir alanda ya da daha dar bir alanda olabilecek sonuçları algılamasında kolaylaştırır. Şimdi dünyanın yıllık hareketi diyeceğiz. Başlığımız dünyanın yıllık hareketi olacak ve dünyanın yıllık hareketinin en temel olaylarından bir tanesi arkadaşlar mevsimlerin oluşumudur. Kabaca size mevsimlerin oluşumundan bahsedeceğiz. Dünyanın yıllık hareketini kendi arasında iki gruba ayırıyorduk. Bunlardan bir tanesi bizim yörüngemizin şekliydi. Yörüngenin şekli elips şeklindeydi demiştik. Elipstir demiştik. Bir bunun sonucundan bahsedeceğiz. Bir de dünyanın güneş karşısındaki konumundan. Bizim dünyamız güneşin karşısında tam dik bir vaziyette durmuyor. Böyle 23 derece 27 dakikalık bir yatıklığı var. Biz buna eksen eğikliği adını veriyoruz. Eksen eğikliğinden bahsedeceğiz. Ne kadar sürede tamamlıyordu dünya bir yıllık hareketini? Tam olarak 365 gün 6 saatlik bir sürede dünyamız hareketini tamamlıyor. Bu 365 gün 6 saatlik süre içerisinde güneşin etrafında izlediği yola yörüngenin şekli yani elips diyorum. Güneşin karşısındaki konumuna eksen eğikliği diyorum. Ben yörüngenin şekliyle anlatmaya başlayacağım. Bizim yörüngemiz arkadaşlar elips şeklindedir. Elipsi kabaca şöyle gösterebilirim sizlere. Elips şeklinde bir yörüngesi vardır dünyamızın. Ve bu elips şeklindeki yörüngeye bağlı olarak da belli başlı durumlar meydana gelir. Şuraya önce tarihlerimizi yazalım. Burası 23 Eylül tarihi olsun. Bunlar eksen eğikliğinde anlatacağım. Burası 21 Mart tarihi olsun. Şurası 21 Aralık olsun. Ve burası da 21 Haziran tarihi olsun. Bu bizim 4 tane mübarek gün olarak adlandırdığımız, bizim açımızdan çok büyük öneme sahip, mevsimlerin dönüm noktası olarak kabul ettiğimiz, gece ve gündüzün değişiminde çok büyük önem arz eden tarihlerdir. Eksen eğikliğinde bunları anlatacağım. Oraya gelmeden önce yörüngenin şeklinde bu olaylar nasıl etkileniyor ondan bahsedelim. Şimdi bizim yörüngemizin şekli elips şeklinde. Merkezde güneşimiz var.
Dünyamız belirli tarihlerde güneşe çok yakın, özellikle Aralık'tan sonra Ocak aylarında 3 Ocak tarihinde dünyamız güneşe çok yakın. Biz bu yakın olduğu tarihe günberi adını vereceğiz. 4 Temmuz tarihinde, Haziran'dan sonra 4 Temmuz tarihinde ise dünyamız güneşe çok uzak. Biz bu uzak olduğu tarihe gün öte adını vereceğiz. Soruyu genelde şöyle soruyorum. Dünyamızın güneşe yakın ya da güneşe uzak olmasının en temel sonucu ne olabilir? Direkt kafanızda canlanan, gözünüzde canlanan sıcaklık oluyor. Ama bu çok yanlış bir bilgi. Çünkü bizim yörüngemizin şeklinin sıcaklıkla hiçbir ilgisi yok. Sıcaklıkla alakası yok. Neden yok sıcaklıkla ilgisi? Çünkü bizim dünyamız tamam güneşten gelen ışınlarla ısınıyor. Yaklaştığımız zaman ve uzaklaştığımız zaman etkileyebilir ama en nihayetinde bir atmosfer filtresinden geçiyor. O yüzden gelen ışınların ne kadar yakından ne kadar uzaktan geldiğinden ziyade nasıl bir filtreden geçtiği önemli. Buna genelde şu örneği veririz. Merkür güneşe en yakın gezegendir ama en sıcak gezegen Venüs'tür. Çünkü Merkür'ün filtresiyle yani atmosfer sistemiyle Venüs'ün atmosfer sistemi birbirinden farklı farklıdır. Bununla alakalı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim yörüngemizin şekli elips şeklinde ve bunun sıcaklıkla ilgisi yok. Madem sıcaklıkla ilgisi yok, ne anlatacağım ben burada? Ne ile ilgisi var yörüngenin şeklinin? En temelde dünyanın dönüş hızını etkiler arkadaşlar. Dünyamızın yörüngesinin şekli dönüş hızı üzerinde etkilidir. O zaman ne diyoruz buraya? En temelde dönüş hızı üzerinde etkili. Ne demek bu? Şimdi benim dünyam 3 Ocak tarihinde güneşe çok yakın. Ben bu güneşe çok yakın olduğu tarihe günberi adını verdim. Yakın olduğu zaman dünya güneşe çok yaklaşıyor. Bizim dönmemizi sağlayan, asıl çekim gücümüzü sağlayan neydi? Güneş. Yaklaştıkça ne olacak? Dönüş hızı daha hızlı, uzaklaştıkça dünyamızın dönüşü daha yavaş olacak. İşte bu durum bazı şeyleri beraberinde getirecek. Yani bazı zamanla alakalı kavramları beraberinde getirecek. Mesela bizim en kısa süren ayımız Şubat ayı. 28 gün sürer Şubat ayı. Buradadır. Yani dünyanın en hızlı döndüğü tarihte. Ya da en uzun süren aylarımız, peş peşe uzun süren aylarımız Temmuz ve peş peşe Ağustos ayları 31 gün sürer mesela. Ay süreleri üzerinde etkilidir. Yani yörüngenin şeklinin en temel sonuçlarından bir tanesi ay sürelerin üzerinde etkilidir.
Ay süreleri üzerinde etkili ise dünyanın daha hızlı döndüğü 3 Ocak tarihinde biz Şubat ayını kısa, dünyanın daha yavaş döndüğü 4 Temmuz tarihinde peş peşe iki tane ayımızı hangi günlerde görüyoruz? 31. Bize küçükken öğretilen, yani ilkokulda öğrendiğimiz bir ay 30 gün sürüyorsa diğer ay 31 gün sürmesi gerekiyor. Ama burada Temmuz ayı ve Ağustos ayı peş peşe 31 gün sürmekte. Soru bazen size Şubat ayının 28 gün sürmesi, bazen Temmuz ve Ağustos aylarının peş peşe 31 gün sürmesi diyebilir. Ya da ay süreleri üzerinde etkili olabilir diyebilir ama bunların hepsi en temelde ne ile alakalı? Yörüngenin şekliyle alakalı. İkincisi mevsim süreleri üzerinde etkilidir. Hep bakın sürelerle alakalı. Mevsim süreleri üzerinde etkili. Şimdi Şubat ayında, Ocak ayında, Şubat ayında bizim dünyamızda kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanacak? Kış mevsimi yaşanacak. Güney yarımkürede hangi mevsim yaşanacak? Yaz mevsimi yaşanacak ve bu tarihte dünya hızlı dönüyor. Hızlı dönüyorsa bu mevsimler bu tarihlerde daha kısa sürecek. Diyeceğiz ki 3 Ocak tarihinde, yani dünyanın hızlı olduğu tarihte kuzey yarımküredeki yaz mevsimi ile güney yarımküredeki, özür dilerim, kuzey yarımküredeki kış mevsimi ile güney yarımküredeki yaz mevsimi kısa sürer. Dünyanın güneşten uzak olduğu tarih, yani neresi? 4 Temmuz'dan bahsediyorum. Kuzey yarımküre bu tarihte yaz mevsimini yaşıyor. Güney yarımküre bu tarihte kış mevsimini yaşıyor. Ne diyeceğim yine arkadaşlar? Kuzey yarımkürede 4 Temmuz tarihinde, yani dünyanın yavaş dönmeye başladığı tarihte kuzey yarımküredeki yaz mevsimi, güney yarımküredeki kış mevsimi diğer yarımküredeki mevsime oranla daha uzun sürecek. Bakın mevsim süreleri üzerinde etkili oldu. 3. Bakın benim burada tüm tarihlerim 21, 21, 21. Bu Eylül'ün suçun eki, bu 23 arkadaşlar. İşte şuradaki 2 günlük gecikme, dünyanın dönüşünden kaynaklı yavaşlayan bu 2 günlük gecikme Eylül ekinoksunun da 2 gün gecikmesine neden oluyor. Biz bunu yörüngenin şeklinin 3. sonucu olarak söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki Eylül ekinoksu 2 gün gecikir.
Sıkıntı buraya kadar olmadığını varsayıyorum arkadaşlar. Yörüngenin şeklinin sıcaklıkla ilgisi yok. En temelde dünyanın dönüş hızı üzerinde etkili ve bu dönüş hızı üzerindeki etkisine bağlı olarak ay süreleri, mevsim süreleri değişiyor ve Eylül ekinoksu 2 gün gecikiyor. Bir de bu konuyla alakalı 1 Şubat, 29 Şubat kavramı var arkadaşlar. Bizim artık gün olarak adlandırdığımız kavram. Normal şartlarda dünyamız bu 365 gün 6 saatlik sürede tamamlıyor şu yolculuğu. Biz 365 güne bir yıl diyoruz. Kalan 6 saatleri 4 yılda bir topluyoruz. 4 yılda bir bir gün oluyor arkadaşlar ve biz bunu bir gün olarak en kısa olan ayımız çok da gariban kalmasın diyoruz ve buraya ekliyoruz. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün sürmesinin sebebi de bununla alakalı. Dünyanın yıllık hareketinde yörüngenin şeklinin 3 tane sonucu var. Unutmayın ve sıcaklıkla hiçbir ilgisi yok. Genelde kafa karıştırmak için hep verirler ama yörüngenin şekli istediği kadar güneşle dünya arasındaki mesafe kısalsın, sıcaklıkla bir ilgisi yoktur. Gördüğünüz gibi böyle bir yörünge etrafında dönüyor dünyamız. Elips şeklinde bir yörünge bu. Tam daire değil yani. Belli tarihlerde güneşe yaklaşıyor, belli tarihlerde güneşten uzaklaşıyor. Evet, Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün sürüyor dedik. Dünyanın güneşe olan uzaklığı değiştiği için farklar meydana gelir dedik. 3 Ocak perihel yani gün 1, 4 Temmuz'a günete yani afel adını verdik. <clears throat> Sıcaklıkla ilgisi yok dedik. Mevsim süreleri, ay süreleri üzerinde etkilidir dedik. Evet, gelelim eksen eğikliği konusuna. Eksen eğikliği konusu coğrafyanın en fazla karıştırılan konularından bir tanesi. Dünyanın şekli ve hareketleri temelde mantığını oturtması zor bir konudur. Eksen eğikliği bunlar arasında birazcık daha zorluğu fazla olan bir konudur. Aslında mantığını kafamızda temelde oturttuğumuz zaman o kadar da büyük bir zorluğu yoktur arkadaşlar eksen eğikliği konusunu anlamanın, anlamlandırmanın. Aslında olayımız şu: bizim dünyamız güneşin karşısında tam dik vaziyette durmuyor. Bir meteor çarptığı varsayılıyor ve o çarpan meteorla dünyanın ekseninin eğildiği düşünülüyor. Bu ortalama bir değer. 20 ile 30 derece arasında değişen bizim 23 derece 27 dakika diye sabitlediğimiz ortalama bir değer. Bu değere bağlı olarak şu meydana geliyor. Normal şartlarda ekvator güneş ışınlarını sürekli karşılayacak olan merkez olacakken kuzey yarımkürede ve güney yarımküredeki 23 derece 27 dakikalara kadar o dünyanın güneş karşısındaki eğik durmasıyla alakalı, yani eksen eğikliğinden kaynaklı ne oluyor arkadaşlar? Güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. İşte yıllık harekette sıcaklığa etki eden olay bu eksen eğikliğine bağlı meydana gelen olaydır.
Ekvator düzlemi, yörünge düzlemi ve eksen adını verdiğimiz kavramlar var. Bizim yörünge düzlemi adını verdiğimiz kavram yine bakın şurada yörünge düzlemi göremiyorum. Evet, şurada. Bu yörünge düzlemi, yani dünyanın tam ortadan eksen eğikliği var olduğu durumda kesen kısım, yani bir oğlak dönencesi ile yengeç dönencesi arasındaki çaprazlama aldığımız eksen yörünge düzlemi olarak geçiyor. Yer ekseni olarak adlandırdığımız bir kutuptan diğer kutup olarak geçen kısım, ekvator düzlemi olarak kabul ettiğimiz alansa dünya tam dikken ki ortadan geçen merkez olarak adlandırılıyor. Bazı önemli paraleller var. Eksen eğikliğini bilmek istiyorsak bu enlemlerin, bu kavramların adını bilmemiz gerekiyor. Mesela 90 derece kuzey kutup noktası, 90 derece güney kutup noktası en uç noktalardır. Bu tarihlerin bizim için önemi ekinokslarda karşımıza çıkar. Ekinokslarda bu tarihlerden aydınlanma çemberi bu alanlardan geçtiği için dünyanın bir küresi aydınlıkta, bir küresi karanlıkta kalır. 66 derece 33 dakikalar en sonda kalan arkadaşlar eksen eğikliğine bağlı olarak yengeç dönencesine ya da oğlak dönencesine güneş ışınları dik açıyla geldiği zaman güneş ışınlarını en son alan noktalardır ya da hiç alamayan noktalardır. 23 derece 27 dakika yengeç dönencesi kuzeydeki, 23 derece 27 dakika güneydeki oğlak dönencesi, merkezdesi ise ekvator olarak adlandırılır. Bir de bizim burada matematik iklim kuşaklarıyla sıcaklık iklim kuşakları kavramımız var. Oraya gelmeden önce dönenceler ve kutup daireleri arasındaki değişiklik. Bizim eksen eğikliğimiz 23 derece 27 dakika şu anda. Bu matematik iklim kuşaklarını belirleyen temel sınırdır. Eğer eksen eğikliğimiz 30 derece olsaydı biz muhtemelen 30 derece enlemine kadar güneş ışınlarının 90 derecelik açıyla geldiği alanları görecektik. Ya da daha kısa olsaydı daha küçük bir alanda güneş ışınlarının 90 derecelik açıyla geldiği alanı görecektik diyebiliriz. Yine güneş ışınlarının geliş açısı hiçbir zaman 21, yani yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi dışındaki alanları hiçbir zaman tam 90 derecelik açıyla düşmez. 23 Eylül tarihinde ekvatora gelir. Eylül'den itibaren Ekim, Kasım aylarında araya bu ekvatorla oğlak dönencesi arasında, 21 Aralık tarihinde oğlak dönencesine, Ocak, Şubat tarihlerine yine tekrardan oğlak dönencesi ile ekvator arasında, Mart tarihinde ekvatora, Nisan, Mayıs, Temmuz ve Ağustos'ta ekvator ve yengeç dönencesi arasında ve son olarak 21 Haziran tarihinde yalnızca yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Yani 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerine güneş ışınları bir kere dik açıyla geliyor. Bu ikisi arasında kalan merkezlerin tamamına iki kere dik açıyla bir yıl içerisinde güneş ışınları geliyor diyeceğiz arkadaşlar. Mesela 21 Haziran tarihinde Yani yengeç dönencesinin dışında kalan kuzey yarımküredeki merkezlerde daima gölge yönü kuzeydir. 21 Aralık tarihinin yani Oğlak dönencesinin güneyinde kalan merkezlerde daima gölge yönü güneydir arkadaşlar. Bu hiçbir zaman değişmez. Ama iki merkez arasında kalan noktalarda güneş ışınlarının geliş açısı değiştiği için gölge boyu da gölge yönü de yıl içerisinde değişir diyelim. Bu soruları artık sormuyorlar. Eksen eğikliği artması azalması durumunu. 4 tane önemli tarihimiz var dedik. 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül tarihlerinde görülen. Güneş ışınlarının bir noktaya düşme açısı yıl içerisinde değişir. Eksen eğikliğinin en temel sonuçlarından bir tanesi. Buna bağlı olarak gölge boyu ve gölge yönü değişir. Gece ve gündüz süresi yıl boyunca değişir. Şimdi burada durmak istiyorum. Gece ve gündüzün oluşumu için, gece ve gündüzle ilgili sorular karşımıza çıktığı zaman oluşumu için dünyanın şeklinin sonucu dedim. Birbirini takip etmesi dünyanın günlük hareketinin sonucu dedim. Dünya üzerinde gece ve gündüz sürelerinin yıl içerisinde değişmesi, yani günlerin uzaması, günlerin kısalması, en uzun gündüzler, en kısa gündüzler, gece gündüz eşitlikleri. Bunlar da arkadaşlar yıllık hareketin yani eksen eğikliğinin sonucudur. Aynı kavram gece ve gündüz kavramı, oluşumu, birbirini takip etmesi ve uzaması kısalması olayları bakın 3 tane farklı nedene bağlı olarak değişiyor. Zaten konuyu bu kadar çok karmaşaya sürükleyen bu. Ama hangisinin nereye ait olduğunu tam olarak bilirsek bununla ilgili soruları da karıştırmıyoruz ya da kaçırmıyoruz diyebiliriz. Ekvator üzerindeki bütün noktalarda gece ve gündüz süresi yıl boyunca eşittir arkadaşlar. Bunun sebebi çizgisel hızla alakalı. Çizgisel hızla bağlı olarak daima ekvatorda gece ve gündüz süresi neredeyse hep 12 saat gündüz 12 saat gece şeklinde. Ve eksen eğikliğinin en önemli sonucu mevsimleri oluşturan olay budur. Mevsimler eksen eğikliği sonucunda oluşur. Ama mesela mevsim sürelerinin değişmesi diyorsa o neyin sonucundaydı? Bakın o bizim yörüngemizin şeklinde. Yine mevsimlerin oluşumu için dünyanın yıllık hareketinde eksen eğikliği, mevsim sürelerinin değişimi için de ne diyeceğiz arkadaşlar? Dünyanın yörüngesinin şeklini diyeceğiz. Aydınlanma çemberinin oluşumu dünyanın şeklinin sonucunda meydana gelmişti. Ama aydınlanma çemberinin bir yıl içerisinde yer değiştirmesi neyin sonucunda meydana geliyor? İşte yıllık hareketin sonucunda meydana geliyor. Bazı tarihlerde kutup noktalarından, bazı tarihlerde tam kutup dairelerinden teğet olarak geçiyor aydınlanma çemberi. Matematik iklim kuşakları meydana gelir. Matematik iklim kuşakları sadece güneş ışınlarının gelişi varsayılarak hesaplanan kuşaklar. Ekvatorla güneş ışınlarının en son dik açıyla olan dönenceler arasında kalan kısım ekvatoral kuşak. Dönencelerle kutup daireleri arasında kalan kısım orta kuşak her iki yarım kürede de. Kutup daireleri kutup noktaları arasında kalan kısım ise kutup kuşağı, her iki yarım kürede kabul edilen bizim kavramlarımızdır diyeceğiz arkadaşlar. Mevsimler arasında basınç farklılıkları meydana gelir. Buna bağlı olarak da muson rüzgarları oluşur. Şimdi muson rüzgarlarının bir diğeri de mevsimlik rüzgarlardır. Ama soruda size hep muson rüzgarları denir. Mevsimlik rüzgar dediği zaman yıllık hareket aklınıza geleceği için muson rüzgarları eşittir mevsimlik rüzgarlar mantığını bildikten sonra muson rüzgarlarının yıl boyunca bu mevsimsel farklılıklar yani yıllık harekete bağlı olarak meydana geldiğini de tahmin edebiliriz. Kara ve denizlerin farklı ısınma soğuma özelliğine bağlı olarak meydana gelir muson rüzgarları da. Gelelim mevsimlerin başlangıç tarihlerine. <clears throat> Evet. Bu tarihlerden 21 Mart tarihiyle başlayalım. 21 Mart tarihinde güneş ışınlarının dik açıyla geldiği noktadan başlayacağız önce. Nereye dik açıyla geliyor güneş ışınları? Bakın 0 derecedeki ekvatora dik açıyla geliyor. Aydınlanma çemberi dediğimiz bakın şu alan. Burası karanlık yarımküre, burası aydınlık yarımküre. Bu ikisini birbirinden ayıran sınıra aydınlanma çemberi diyorum. Nereden geçiyor bu? Bakın Mart tarihinde ve Eylül tarihinde biz bunları ekinoks yani gece gündüz eşitliği olarak adlandırırız. Kutup noktalarından geçiyor. Ve bu tarihlerde gece ve gündüz birbirine eşit. Yani dünyanın her yerinde 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanıyor. Biz bu olaya ekinoks yani gece gündüz eşitliği adını veriyoruz. Kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbaharın başlangıcı. Hiçbir zaman aynı yarımkürede aynı mevsim yaşanmaz. Her zaman farklı farklı mevsimler yaşanır. Yine aynı meridyen arasındaki güneş ışınlarına bakın bir nokta üzerine güneş aynı anda doğar, aynı anda batar ve kuzey kutup noktasında 6 ay sürecek gündüzün, güney kutup noktasında 6 ay sürecek gecenin başlangıcı olur bu tarihler. 21 Mart tarihi Türkiye'yi düşündüğümüz zaman bizim ülkemiz için arkadaşlar ilkbahar mevsiminin başlangıç tarihidir. Çünkü biz kuzey yarımkürede yer alıyoruz ve kendimizi yengeç dönencesine göre ve 21 Mart tarihine göre konumlandırabiliyoruz. 21 Haziran tarihine baktığımız zaman güneş ışınları Mart'tan sonra Nisan, Mayıs, Haziran ayına geldim. Mart'ta gece gündüz eşitliğini yaşadım ve kuzey yarımküre için konuşuyorum. Kuzey yarımkürede bu tarihten itibaren gündüzler uzamaya başladı. Ta ki ne zamana kadar? 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşayana kadar. Aynısı güney yarımkürede tam tersi olur. Bu tarihte geceler uzamaya başlar. 21 Haziran tarihinde güney yarımkürede. Güneş ışınları bu tarihte yengeç dönencesine dik olarak düşüyor. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi, bakın zaten ekvator çizgisi şurası. Burayı kapattığım zaman kuzey yarımkürenin büyük çoğunluğu aydınlıkta, güney yarımkürenin büyük çoğunluğu ise karanlıkta kalıyor. Haliyle güneş ışınlarının en fazla çeken nokta yaz mevsiminde yaşayan nokta, yani daha sıcak nokta oluyor. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış. Bakın şurada 21 Mart'a bir bakalım. Ekvator çizgisine dikkat etmenizi istiyorum burada. Bakın karanlık ve aydınlık yarımküre burada eşit. Zaten dünyanın her yerinde eşit de. 21 Haziran tarihine bakın.
Neredeyse yine eşit, değişiklik yok karanlık ve aydınlık yarımkürede. Her zaman gece ve gündüz süreleri ekvatordan kutba doğru gidildikçe uzar arkadaşlar. Aradaki fark artar. Ta kutup noktalarında 6 ay gündüz 6 ay gece yaşanana kadar bu artışı görürüz biz. Aydınlanma çemberi kutup daireleri yani 66 derece 33 dakikalarından geçer. Bu tarihte kuzey kutup dairesi 24 saat gündüzü, güney kutup dairesi ise 24 saat geceyi yaşar. Yine 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede artık en uzun gündüzü yaşadığı için bu tarihten itibaren gündüzler yavaş yavaş kısalmaya başlayacak. Ve dünya güneyden kuzeye doğru gidildikçe, dünyada her zaman güneyden kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzar diyeceğiz. <clears throat> Türkiye'de yaz mevsimi başlar. Gölge boyunun en kısa olduğu zamandır. Güneş ışınlarını da en dik açıyla aldığımız zamandır 21 Haziran tarihi. Gelelim 23 Eylül tarihine, yani bizim bir diğer ekinoksumuza. Ekinoks neydi hatırlayalım. Ekinoks gece ve gündüz eşitliğiydi. Bu tarihte artık her şey güney yarımküreye döndü. Yani bizim kuzey yarımküre için 21 Mart'ta söylediğimiz her şey güney yarımkürede 23 Eylül tarihinde yaşanıyor. Yine güneş ışınları ekvator dik açıyla geliyor. Yine aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçiyor. Yine dünyanın bir yarısı karanlık, bir yarısı aydınlık. Yani bu açıyla baktığımız zaman 21 Mart tarihinden ayırt edemiyoruz. 21 Mart tarihini ve 23 Eylül tarihini birbirinden ayırt etmek istiyorsam yaşanan mevsime bakacağım. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar dediğine göre bu Eylül tarihi, 23 Eylül tarihi olacak. Yine aynı meridyen üzerinde güneş ışınlarının doğuş ve batış saatleri aynı. Yine 6 ay gündüz 6 ay gecelerin başlangıcı. Türkiye'de sonbahar ve bu tarihten itibaren Türkiye'de artık 23 Eylül tarihinden itibaren gece gündüz eşitliğini yaşıyoruz ve geceler tamamen gündüzlerin üzerine geçmeye başlıyor. Geceler sürekli olarak uzamaya devam ediyor. 21 Aralık tarihinde bakın dünya tam tersine döndü. 21 Haziran'la kıyasladığımız zaman. Yine burayı kapattım. Bu sefer kuzey yarımkürenin büyük çoğunluğu karanlıkta, güney yarımkürenin büyük çoğunluğu aydınlıkta kaldı. Kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcı. Bakın yine ekvator çizgisine 12 saat gündüz, 12 saat gece. Gece gündüz değişiminden ekvator çizgisi etkilenmiyor. Büyük oranda hep 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor. Aydınlanma çemberi yine kutup dairelerinden geçiyor diyeceğiz. Türkiye'de kış mevsiminin başlangıcı güneş ışınlarının en eğik açıyla aldığımız tarihtir. Gölge boyunun en uzun olduğu tarihtir. 21 Aralık tarihi Türkiye için arkadaşlar. Bakalım. Matematiksel yaz mevsimi başlar. Bu kuzey yarımküre için düşünelim, bizim için düşünelim. Matematiksel yaz mevsimi ne için başlıyor arkadaşlar? 21 Haziran'da başlıyor bizde. Kuzeye doğru gidildikçe gündüzler kısalır. Gündüzler kısalıyorsa kuzeye doğru gidildikçe gece süresinin uzun olduğu bir tarih olması lazım. <clears throat> 21 Aralık tarihi diyeceğim. Yıl içerisinde öğle vakti en uzun gölge boyu ölçülür. Yine en uzun gölgemiz 21 Aralık tarihinde.
İlkbahar, matematiksel ilkbahar mevsiminin başlangıcı 21 Mart tarihinde. En uzun gündüzü yaşadığımız tarih Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde. Gece gündüz süreleri eşit ama bu tarihten sonra gündüzler gecelerden daha uzun dediğine göre hangi tarih olacak? 21 Mart tarihinde, yani en uzun gündüze 21 Haziran'a doğru gittiğimiz alan olacak. Matematiksel sonbahar mevsimi 23 Eylül tarihinde başlar. Yıl içerisinde öğle vaktinin en kısa olduğu an güneş ışınları en dik açıyla aldığı tarih yani 21 Haziran tarihi. Matematiksel kış mevsimi 21 Aralık'ta başlar. En uzun gece 21 Aralık'ta yaşanır. Güneye gidildikçe gündüzlerin kısalması yine arkadaşlar 21 Haziran tarihindedir. Çünkü en uzun gündüz bu tarihte yaşanır. Gölge boyları ve yönlerine bakalım son olarak. Şimdi bir cisim, bu hepsinde eşit bir cisim verilmiş ama güneşin konumuna kadar bunların, güneşin konumuna göre bunların yönleri ve boyları değişiklik gösterecek. Tam tepede ise gölgesi 0, 70 derece büyük bir açıdır. Gölgesi cisimden kısa. Tam 45 derecede cismin boyuyla gölge boyu birbirine eşit olur. Daha küçük açılarsa 45'ten küçükse cismin gölgesi cismin boyundan daha uzun olur arkadaşlar diyelim. Bunlardan bahsettik zaten. Matematiksel iklim kuşakları tamamen şeye bağlı olarak, eksen eğikliğine bağlı olarak belirlenir. Bunu söylemiştik. Ama sıcaklık kuşakları bakın kuzey yarımküre, güney yarımkürede farklılık arz eder. Sıcak kuşakla ılıman kuşak kuzey yarımkürede, soğuk kuşak güney yarımkürede daha geniş yer kaplar. Çünkü karaların yoğunluğu kuzey yarımkürede fazla, denizlerin yoğunluğu güney yarımkürede fazladır. Bu kara ve denizler arasındaki fark biz de bu farkı meydana getirir diyelim. Ve arkadaşlar dünyanın yıllık hareketinde mevsimler konusunu burada bitirebiliriz diyelim. Neyi anlattık size? Dünyanın şekli ve hareketleri ünitesinin artık tamamını anlattık. Bu üniteyle ilgili testleri çözebilirsiniz. Bunlarla ilgili özellikle grafik soruları, şekil soruları karşımıza çıkabiliyor. O grafik soruları, şekil sorularını yaparken de soru çözümleri üzerinden tekrardan örnekleri yapacağız ama çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.